Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Block Craft üçte oynayacağız. Ee, burada evler falan yapacağız. Ben buraya bayağı şey yapmıştım. Kendi dünyamı oluştur falan. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Aynı Minecraft. Aynı, aynı Minecraft gibi bir oyun. Ama biraz daha gelişmesizi. Yani Minecraft kadar grafikleri iyi değil. Hem Minecraft Minecraft kadar çeşitli şeyler yok içinde. Yani bir şeyleri birleştirip bir şeyler yapılmıyor. Ama yine de idare eder yani. Geliştirilirse aynı Minecraft gibi olur. Evimize gidelim şimdi. Tanıtacağım evimin falan. Sonra sizlerle birlikte bir şey yapacağız. Ee, bakın aşağı bak. Burası benim dünyam. Bayrağı buraya astım. Her öldüğümde ne bileyim uzaklaştığımda evimden bekle oluç diyorum ve direkt buraya geliyor. Ve buradan aşağı doğru gidiyoruz. Bam. Sonra trambolinle yavaş yumuşak bir iniş yapıyoruz. Tanıtayım şimdi size. Ee, buraya farklı farklı şeyler çizdim. Mesela ilkten başlayayım mı? Göstermeyeyim biraz. Heh. Bakın Among Us karakteri çizdim. Bakın yeşil bu. Bu da kırmızı Among Us. Böyle çizdim. Kardeşimin adı K sarı olduğu için buraya K yaptım. Burası pet. Petler yeri. Burada bir sürü hayvanım var. Kurtundan işte tavşanına kadar bak. İç içe girmişler bak. Tavşan, domuz, tövbe estağfurullah. Domuz var, blue chicken var, mavi chicken, yani mavi tavuk. Burada şeyimiz var, baykuşumuz var. Gevşek gevşek yürüyor bak, kabadayı gibi bak bak. Gel oğlum gel gel. Gel Fox. Domuz çık şuradan. Bak domuz çık. Tamam. Ondan sonra kedimiz vardır. Kedimiz var. Tavşandır, bir sürü şey var. Buradan çıkalım isterseniz. Lan uçacaktı. Tavuğa bak, uçacak vallahi. Tamam buradan çıkalım şimdi. Pet yerinden. Bu salak ne yapıyor? Şöyle etrafa arada sırada hediye kutuları geliyor. Şöyle alıyorum falan. İki elmas verdi. Aa şey, sizle birlikte şimdi bir şey açacağız. Kutu da açacağız burada. Burası da benim evim. Şarap marap içiyorum akşamları. Şaka şaka, öyle bir şey yok. Kitaplık falan var. Radyo var işte. Çok çok hanım hanımcık bir ev yaptım. Güzel bir ev. Ee, işte şöyle şeyler var. Ee, bakın. Daha bir sürü şeyler var. Tabaktır mabaktır. İşte böyle animals, hayvanlar falan var. Şimdi bir, birazdan size hayvanların çıkacağı bir kutu açacağız. Çıkabilir yani. Şöyle ranza gibi bir yer yaptım. Şuraya yatak falan koyacağım. Ee, yatak gelirse. Şimdi göstereyim biraz. Buraya bak. Şüpheniz olmasın ki her yeri ben yaptım. Uçurmak olsun bak, aşağısı köprünün altı, köprüyü dörtlü yaptım. Dört taraflı.
Köprünün altı böyle rengarenk yapmıştım. Ve onun altında da böyle eğlence yeri gibi bir şey yaptım, böyle bulmaca. Ee, ismi neydi bunun ya? Böyle ismi diyorlardı buna ama. Ee, işte böyle bir yer yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Siz de yükleyebilirsiniz Block Craft üç D. Evet. İşte böyle bir yer. Kale falan yaptım böyle. Kaleye çıkılıyor. Şu köşelerini ben yaptım. Her yeri ben yaptım arkadaşlar. Şuradan bir gözleyelim. Bakın şöyle. Buranın etrafını full çitlerle kapladım. Çok uzun sürdü yapması ama yani değdi yani yaptığıma. Allah, yeri kazdım, boş ver, orayı yaparım sonra. Sonra arkadaşlar at çiftliğim var benim. At çiftliğimi de göstereyim. Bakın. beş tane atım var. Lan in orada bak, buradan çık tek hiç buradan çıkış yok. Ama ben çıkıyorum, şuraya basıyorum, çıkıyorum. Bunlar her küçük küçücük bir yer olsa bile çıkıyorlar onlar. Futbol sahası yaptım böyle, futbolu sevdiğim için şöyle taraftarlar yeri. Şöyle karşılıklı yaptım işte. Kapısı falan var. Ee, ondan sonra köprü yaptım işte. Bu videoda sizde ne yapacağız, ne yapacağız diye soruyorsanız bu videoda sizlerle birlikte durun arkadaşlar. Hem e, şey açacağız. E, kutu açacağız. Kutu açılımı olacak. Hem de ay, ev yapacağız veya ev veya başka bir şey yapacağız biz buraya. Şöyle çok fazla şöyle bir alana yapacağız. Şuraya bir yere yaparım işte evi veya kulübe gibi bir yer yaparım arkadaşlar. Ee, şimdi bir tane kutu açılım. Kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Ee, nasıl açılım yapıyoruz? Burada işte kendi skininiz, skininiz falan var. Başkalarının evleri var. Dünyaları var yani. Başkalarının dünyasına gidebiliyorsunuz, inceleyebiliyorsunuz bakın. Ee, ondan sonra işte buraya geliyorsunuz. Yıldız. Aa. Şimdi kendi evimizi ben normalde şey yap-, şey de yapılabiliyor. Ev seçiyor, sonra o sana direkt yaptırıyor yani. Sizin uğraşmanıza gerek yok. Şöyle bina, tamam. Şimdi başlayalım. Ee, buraları hızlı şey yaparım. Hızlandırırım buraları. Şimdi şuraya. Ne yapsam şuraya gelelim. Evet, şöyle şöyle.
Evet arkadaşlar, e, evimiz bitmiştir. E, son yerleri koyuyorum. Burayı yavaşlatmadım. Evimiz bu kadardı. Evet arkadaşlar, evimiz bitti. Şu son yastıkları da koyayım. Evet. Evet, koydum arkadaşlar yastıkları. Şimdi bir dışarıdan bir bakalım nasıl olmuş diye. Evet. Evet. Çok güzel olmuş. Among Us'un ayaklarının altında bir ev. Renkli renkli. Çok güzel olmuş. Bu videoların serilerinin gelmesini istiyorsanız